Arkadaşlar yarın çok beklediğimiz o yirmi altı Ocak geldi. yirmi altı Ocak'ta ne olacaktı? Fed e, toplantıdan çıkacak sonuçları bize yarın verecek arkadaşlar. Bu doğrultuda neler olabilecek bunları konuşalım. Birinci konumuz bu olsun. İkinci konumuz gündemde ne var? E, dün toplantı oldu. A K P M Y K toplantısı oldu. Burada kripto paralarla ilgili konuşma oldu arkadaşlar. İki, bir de e, kapanışı da Shiba ile ilgili yapalım arkadaşlar diye düşündüm bugün. Bugün zaten iki önemli haberimiz var. Bunları bir konuşalım. Bir, yarın neler olabilir? Arkadaşlar tüm ekonomistler, yani bu YouTube'dakileri demiyorum arkadaşlar. Tüm yani bu analizci olarak e, yabancı kaynaklardan da gelen bilgileri okuduğumuzda bize şunu gösteriyor. Fed e, faiz arttırımı şu an yapmayacak. E, bunu sonraki ayların sonunda yapacağını söylemiştik hani hatırlıyorsanız. E, bu doğrultuda olabileceği düşünülüyor ki hani ola ki bir ters durumda ne olur? Ben faiz arttırımını şimdi yapacağım derse bu sıkıntı tabii ki. Bitcoin'i de etkiler, düşürebilir. Peki e, olacak yirmi altı Ocak'ta e, yarın ki toplantıda sonuç ne olabilir? Şahin mi konuşacak? Yani Fed e, sert mi konuşacak? Sakin mi konuşacak? Bunu bilemiyoruz. Ama tek bildiğimiz şey faizlerin şimdilik yine sabit olacağı, fakat ilerleyen aylarda işte kesin bir şekilde hani baskılayarak, vurgulayarak konuşuyordu. Herhalde yine onu vurgulayacak kesin bir şekilde biz artık faiz arttırımını net bir şekilde yapacağız. E, varlık azaltımda bitiriyorduk filan hikayeleri vardı yine biliyorsunuz. Bunlar yine aynı şekilde konuşacağını düşünüyoruz. Peki ne oluyor? Böyle konuşmaların ardından biz bunu iki üç defa gördük. Ne olmuştu? Bitcoin biraz düşüp e, biraz bayağı yani bayağı bir fırlayıp bayağı fırlama da demeyelim de bir çıkış gözlemleniyor. Bu çıkışta da kar alınıp çıkılabiliyordu. Ben öyle yapmıştım. Hani bir çıkış olursa oradan karımı alıp çıkıyordum. Çünkü eğer bir çıkış olursa da geri yerine oturacağı belli. Neden? Şimdi bir de bizim şeyimiz var arkadaşlar. Bunu inceleyen olduğunu bilmiyorum. Zincir üstü veriler var. Bunlara baktınız mı bilmiyorum. Zincir üstü verilerde en üst seviyeyi gösteren bir bölge var. Bir de en alt seviyeyi gösteren şu kanal aralığında bir bölge var. Bu şu şekilde böyle gider. Bu zincir üstü verilere de baktığımda <clears throat> dip sayılabilecek, yani en üst alt, en üst alt diye gittiği için en üst seviyeyi zaten ön, en üst seviye değil de en alt seviye bizi ilgilendiriyor. Burada da otuz bin doların dip olabileceğini zincir üstü veriler vurguluyor. Ben değil, benim yani kendi görüşüm de de değil. Yani bir teorik bir çizgi, çizelge var arkadaşlar. Burada zincir üstü verileri en alt seviyenin otuz bin dolar, yani dip bölge sayılabilecek bölgeyi otuz bin dolar kılmış. Yani bu yüzden e, risk her zaman e, bir nebze var. Ama biz düştük düşeceğimiz kadar diye düşünüyorum. Artık nerelere kadar düşerdi? Çok ahım düşüştü, ahım şahım düşüşler beklemiyorum. Fakat e, zincir üstü verilerde de gösterdiğine göre en son otuz bin, otuz bin dolarları gösteriyor dip bölgeler olarak. Arkadaşlar bu e, şekilde piyasalar gidiyor biliyorsunuz.
Diğer yabancı borsalarda da çöküşler mevcuttu. Nasdaq, Nasdaq'ı biliyorsunuz. Diğer A B D borsalarını biliyorsunuz. Bunlarda da bir düşüşler mevcuttu. Bizim burada yapacağımız şey kademeli olarak ben demiştim ki otuz beş bin dolarda alacağım demiştim. Hatırlıyorsanız ki aldım. Eğer buradan sonra da bir yarısını aldım. Yani ben ne demiştim? elli bin dolarım var işte. yirmi beş bin dolarını orada. Eğer en ola ki en bir düşüş olursa orada da bir alım daha yaparım diye. O yüzden ben de bekliyorum. <clears throat> Herkesin bu piyasada olabildiğince e, yeni gelen arkadaşlar tepeden aldıysa tabii ki zararları vardır. Onlar da onu bekliyordur. Herkes bu piyasada sabır etmek zorunda arkadaşlar. Gelelim M Y K toplantısına. Arkadaşlar M Y K toplantısında ise şunu konuştular. Metaverse konusunda konuştular. Ee, AK Parti M Y K toplantısında ama detaylı bir şey yok ortada. <clears throat> Yani detaylı işte e, kripto paranın birçok dallı budaklı şeyi var arkadaşlar biliyorsunuz. Bu vergi de öyle kolay bir şey değil. Yani bir sürü dallı budaklı yerleri var. E bunları hepsiyle birlikte oturtacaklar için kendileri de dedi zaten toplantıda. Sadece şu an için Metaverse'i de konuşmuşlar ve şunu söylüyorlar yani genel olarak şu: bu rüzgarı biz de arkamıza alacağız. Yani yasaklayıcı değil, E, rol yapıcı etken olmak istiyoruz gibisinden konuşmuşlar. E, bu da güzel bir şey. Bakacağız. Umarım da vergiler de öyle has safhada alınmaz. Bizim de temennimiz o arkadaşlar. Daha net bir şey yok. Olursa ki ben buradan sizinle her şeyi paylaşacağım zaten. Shiba'ya da gelelim. Shiba'ya da gelelim. Shiba'da da benim beklediğim, en çok beklediğim <laughs> şu oyunun çıkması. Şu Metaverse dünyasının tam olarak benim elime gelmesi. Onlarla birlikte de e, zaten vır vır konuşacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Shiba'yı unuttuğumu falan da zannetmeyin. Bunların hepsini konuşacağız. Shiba ile ilgili en küçük detayı kaçırmamak adına çıkan yeni gelişmeleri yakından takip ediyorum ve bunları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar.